Herkese selam değerli arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün on ikinci sınıf konusu olan integral ile ilgili üç D A Y T Matematik kitabından aldığım güzel ve basit bir soruyla karşınızdayım. Benim tavsiyem videoyu izlemeden önce siz kendiniz çözmeniz, daha sonrasında video izlemeniz bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan sorularımıza başlayalım. Bu videoda arkadaşlar bir değil iki tane soru olacak. Başlayalım. Aşağıda eksi üçten üç aralığına tanımlı fx eşittir x kare artı iki parabolünün grafiği verilmiştir. Tamamdır. Tanım aralığında birer birim aralıklarla birer köşeleri eğri üzerinde olan dikdörtgenler çiziliyor. Buna göre sarı bölgenin alanları toplamı kaç birim karedir? Burada yapmamız gereken şey dikdörtgenlerden integralin altında kalan kısımları çıkarmak. Yani integralin altında neler kalıyor? Şu beyaz kısım kalıyor. Artık mavi oldu. Ne yapacağız? Dikdörtgenlerden şu mavi kısımlı olarak taradığımız kısmı çıkaracağız. Tabii silmek istiyorum. Çok çirkin oldu. Başlayalım o halde. Dikdörtgenlerin alanı nasıl bulabiliriz? Her biri zaten bir birim. X yerine eksi üç verince şuranın uzunluğunu verecek bize. X yerine eksi üç verelim. dokuz etti. Artı ikiden şurası on bir. Yani buranın alanı on birmiş. Aynı şekil eksi iki verince dört artı ikiden altı. altı. bir verdik. bir artı ikiden üç. Burası da üç. Burası da altı ve burası da on bir. Dikdörtgenlerin alanı diyelim. Neymiş? on bir artı altı artı üçten yani on bir artı altı artı üç çarpı iki. E, burası yirmi etti. yirmi çarpı ikiden kırk. Dikdörtgenlerin alanı kırkmış. Yazalım. kırk. Daha sonrasında integral alanı diyelim. İntegral alanı eşittir sarı bölge. Bundan bunu çıkaracağız. Şimdi integral alanını bulmamız gerekiyor yani. İntegral alanında nasıl bulacağız arkadaşlar? İntegral diyelim. Eksi üçten üçe x kare artı ikiyi alacağız. İntegralini alalım. X küp bölü üç artı iki x olacak. Eksi üçten üçe. X küp bölü üç. X yerine üç koyalım. yirmi yedi bölü üç artı üç çarpı ikiden altı eksi diyelim. X yerine eksi üç koyalım. Eksi yirmi yedi bölü üç eksi altı. Eksiyi içeri dağıtalım. Eksiyi içeri dağıtınca her taraf artı olacak. İki tane yirmi yedi bölü üçümüz var. Bunları üçe bölünce dokuz. Şuradan bir dokuz geldi. Aynı şekilde şuradan da bir dokuz geldi. dokuz artı altı on beş. Şuradan da bir on beş. Buranın toplamı otuz.
Toplamı otuzmuş. Ee, biz integralin alanını bulmuş olduk, yani otuz. Tekrardan bir göstermek istiyorum. İntegralin alanı nedir? Şu aşağıda kalan beyaz kısım. Burası otuzmuş. kırk eksi otuzdan sarı taralı bölgenin alanı on. Evet, cevabımız on. Bence gayet güzel ve tatlı bir soruydu. A Y T'de çıkar mı? Neden olmasın? Zaten her sene az çok buna yakın sorular geliyor. Dilerseniz diğer sorumuza geçelim ve sonrasında videomuzu bitirelim. Şimdi ise diğer soruya nazaran daha basit bir soru var karşımızda. Aşağıda y eşittir iki x doğrusu ve y eşittir x kare parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre sarı renkli bölgenin alanı kaç birim karedir? Kesiştikleri noktanın koordinatlarını bulabilmemiz için x kare eşittir iki x diyeceğiz. Daha sonrasında x'ler sadeleşecek. X eşittir iki. iki noktasında kesişiyorlarmış yani. Ya burada yüksekliği bulmamıza gerek yok zaten. E, integralden dolayı çözeceğimiz için. Üstte kalandan altta kalanı çıkaracağız. Yani integral sıfırdan ikiye. Üstte kalan ne burada? iki x. Eksi diyeceğiz. X kare. Ya isterseniz bunu ayrı bir şekilde de yazabilirsiniz. Tabii şu şekil sıfırdan ikiye x kare dx de diyebilirsiniz ama aynı şey olduğu için bence çok da gerek yok. Eksi x kare dx diyelim. Bu ifadenin integralini alınca şu aşağıdan devam edeyim hatta. İntegralini aldığımız zaman x kare eksi x küp bölü üç olur. Son olarak da çizgimizi çektik. sıfırdan ikiye dedik. X yerine iki verince dört eksi sekiz bölü üç. Sonra yine bir eksimiz var. X yerine sıfır verince zaten her şey sıfır olacak. Bunu yazmamıza gerek yok. dört çarpı üç on iki eksi sekiz bölü üçten cevabımız dört bölü üç olur. Sarı renkli bölgenin alanı dört bölü üçmüş yani. Bence gayet güzel ve tatlı bir soruydu arkadaşlar. Bu iki soru da gerçekten güzeldi.